Değerli dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Tavuklara bakıyorum canlar. Böyle iki horoz var, birbirini yiyorlar. Ana yumurtluyormuş da hayvan kaçtı. 2, 4, 6 tane yumurta var maşallah, yine başladılar. Bakar mısınız bu hayvana yazık. Ötekiyle didişiyorlar. Bu arada kümes yine ayıtlanacak olmuş. Dışarıya çıkamıyor, bakar mısınız? Neyse alışacaklar. Yumurtaları da alsam mı? Şimdi yine kırarım. Biraz sonra alırım artık. Bir yumurtluyorlar, bir yumurtlamıyorlar 2 günde. Bu arada çamura da battım. O kadar olmuş maşallah diyelim lütfen. Geçen çektiğimden beri bak horozlar birbirini yiyor. Bu naylon da Nail buraya atmış. Gazlar bu arada buralar bayağı bir batırdılar. Ama seviyoruz canlar. Yapacak bir şey yok. Gazların yumurtasına da bakalım. Gaz şeyleri diyebilirsem diyeceğim inşallah. Nail bunlara böyle yer yapmış. Burada yumurta yok. Bakar mısınız ne kadar güzel yapmış. Tekeri kesmiş. Hayvanlar rahat yatabilsin diye. Yumurtluyorlar ama bugün bir tane yumurtlamışlar. Bakar mısınız? Maşallah. İkisi de üçü de yumurtluyormuş galiba. Nail daha çok ilgileniyor bunlarla. Yumurtalarını alıyoruz. Evde biriktiriyoruz. Sofra bezlerini serdim ama durmuyor. Ben serdim onlar uçtu. Ben serdim onlar uçtu. Bu naylonu da atalım diye çıkarmış ama bana sormadan da atmamış Nail. Gazlar batırmış. Çamaşır sererken de olan mandalı düşürdüm. Hepsi elimden gitti bunların. Sofra bezlerim kurusun. Biraz sonra annemlerin programı var. Onu izleyeceğim canlar. Soba kovam doldururum. 2 tane, bu da Ali'ninki, dışarıya çıkarttım. Ali bugün biraz geç kalktı. Gazlarımız da buradaymış. İyi de ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ne yapıyorsunuz? Öyle. Ayaklarım çamur oldu. Balkon zaten kötü. Balkonu falan yıkamak istiyorum ama üşüyorum. Üşüyorum ben canlar. Vallahi eve kaçasım geliyor. Eve bir süpürge tutup sonra oturup annemlerin programını izleyeceğim. Merak ediyorum. Ne yaptılar, ne ettiler. Elmas bacım da Gülaş'taymış. Ali'yi almaya gelecekmiş. O gelmeden evime bir süpürge tutayım. Evet canlar, Elmas bacım geldi. Kahve içiyoruz. Ali'mi almaya geldi. Şöyle kahvelerimiz.
Derman bacım şipşak, kahveler hazır.
Aynen. Ne yapıyoruz bacı?
Anam gile bak. <laughs> Mutfak bak anam gile.
Bakar mısınız şöyle?
Anamı göreme geldim.
Onlar şey geçtiler öteki tarafa.
Gülaş'ta işlerim vardı canlar benim de. Alihan da Ayhan'la anlaşmış. Ondan sonra Ayhan da al gel anne dedi. Almaya geldim canlar. <laughs>
Bir yandan da gelen şey yorum okuyoruz değil mi?
He, bacım da kahve yaptı hemen. Aslında bir 20 dakikam var. İbrahim Efe okuldan gelecek ama inşallah giderim.
Olur be.
Ayazlardan sonra çıkıyor o zaman değil mi bacı? Ayaz gelmiş montunu falan oraya attı.
He. Yok o da erken çıkıyor da servisinden dağıttıkları için Ayhan gelir, İbrahim Efe gelir. Serviste bir yarım saat geçiyor zamanı.
<laughs> Ay nasıl yiyor öyle şekeri?
Sen ne yaptın ya?
İşlerini hallettin geldin değil mi? Bu tünik Elmas bacıma çok zayıf göstermiş diye düşünüyorum. Canlı. Ayhan'la ne yapacaklar bugün bacı?
Bunlar asker eğlencesine gidecek canlar. Bugün açılışımız başladı. Sezon açılışımız. İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
Evlatlarımız hayırlı işlerle, yani gerçekten vatana millete hayırlı bir evlat olsunlar.
İnşallah.
Askere giden askerlerimize, gençlerimizi eğlendirecekler bugün. Bizim de akrabamız oluyor. Ben bugün kayınvalideme falan gidecektim. Zamanı yolda geçirdim. PTT'de Serkan'ın işleriyle. Serkan'ın işleri bitmiyor. Beni de buldu onun işleri.
Olsun.
Muhammed abinin selamı var. Öyle.
O zaman biz devam edelim izlemeye. Elmas bacımla kahvemizi içelim canlar. Afiyet olsun.
Eline sağlık. Hacı kahven olsun inşallah.
Amin inşallah canım. Evet canlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle annemlerin programını izledim. Çok değişikti bana göre hani. Heyecanlıydı diyeyim yani. İlk defa böyle bir programa katıldılar. Sonra halinde görüyorsunuz. Şimdi burayı bir düzelteyim canlar. Sofra bezlerini katladım. Buraya geldi sıra. Bunları böyle alıyorum. Aslında katlı ama çocuklar falan alınca bir bozuyorlar düzeni. Şunlar peynir yaptığım zaman kullandıklarım. Şunlar. İzmir'deki hep bu sarı bezleri kullanırdım. Şimdi geldiğimden beri duruyor bu sarı bezler. Bakar mısınız? Şimdi en çok kullandıklarım şu İlbayis bezleri. Şöyle hemen aldırayım. Vallahi bugün programa daldık. Benim ev her biri bir taraftaydı. Bayağı da bir toparladım. Bu arada Instagram'dan da çok yazanlar oluyor. Ama şimdi iş zamanı. Şöyle. Bunları ben güzelce katladım ama.
Düzeni seviyorum canlar. Düzeni, tertibi seviyorum. Elimden geldiğince. Böyle havalar birazcık daha ısınsın. Daha güzel yapacağım inşallah bunları. Şimdilik böyle yapayım. Şöyle. Şöyle düzenledim canlar. Hiç çekiyorum güya ama çekmemişim. Sofra bezlerini bu şekilde düzenledim. Şöyle bunlar el bezleri. El bezlerimiz. Şöyle. Bazen Ayaz tek yemek yerken falan bunları alıveriyor. O yüzden dağılıyor şöyle. Tamamdır. Buranın düzeni böyle olsun. Yavaş yavaş düzenleyeceğiz. Güzelce sildim. Yerleştirdim. Çekiyorum zannettim ama çekmiyormuş. Evet canlar, şimdi buraları siliyorum güzelce, mis gibi koksun. Aslında bugün benim planımda mutfak dolaplarının içine girmek vardı. Ama fırsat olmadı. Biraz programa baktım. Ondan sonra sabahleyin kahvaltıya babamı çağırdım. Birazcık patates kızarttım. Yumurta pişirdim. Beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra babam yattı, birazcık uyudu salonda. Sonra babam gitti. Ben de nevresimleri falan değiştirdim. Çarşafımızı, yastığımızı. Ondan sonra soba kovalarını doldur, evi süpür. Biraz toz al, salonun, banyonun kapılarını sildim. Derken biraz bir şeyler yaptım canlar. Yani dolapların içine girme fırsatım olmadı. Programı izlemeseydim belki girebilirdim ama olsun bakalım. Bazen de oturup dinlenmek de gerekiyor değil mi? Bu ara bayağı bir saldım kendim bakalım. Hayırlısı. Şöyle size ne göstereceğim, gelin.
Şurada şunlar kurumadı daha. O yüzden buraya koydum. Yani biraz nemli. Buna da bakar mısınız şöyle. Bunu geçen gün almıştım Aksaray'da. Soslarımıza falan lazım olur diyerekten. Yer bulamadığım için şu an burada duruyor. Bunu nereye koyabilirim acaba? Bir de şunları size göstermek istiyorum. Buraları sildim ama. Şöyle. Bismillah. Bir maşallahımızı alalım canlar. Gözüküyor mu? Halıya kaldırayım. Bunlar kazlarımızın yumurtaları. Kuluçkaya yatarlarsa civciv olacak inşallah bunlar da. Böyle biriktiriyoruz. Ben yaptım bebeği. Zaman koydum kırılmasın diye. Nail içine bulduğunu gelip dolduruyor. Heh, bak saman döküldü. Burayı sileyim. Ondan sonra halısını getirip sereceğim. Halısında öyle pek bir leke falan yok. Bir tane yağ sökücü vardı. O gün onunla sildim. Böyle altlarını falan da silmiştim zaten. Tekrar siliyorum derken yazma artık temiz. Aslında ben buranın halısını yıkayacaktım. Babam ve Nail bana bir kızdılar. Bu soğukta hani halı mı yıkanır diye. Dün falan hava daha güzeldi ama bugün daha soğuk. Bugün çamaşırları zor serdim, topladım. Şöyle bir daha aldırayım. Birazcık kurusun. Ondan sonra halısını sereyim. Şöyle. Evet canlar, bir çay suyu koydum. Şimdi bulaşık makinemi boşaltıyorum. Şu çaydanlığımı gösterecektim ama kaldırdım. Çaydanlıkların, tencerelerin çok güzel parlıyor diyenler var. Ben çok öyle olmuyorum. Arada bir makineye koyuyorum. Pırıl pırıl ediyor. Bir de şu bezlerle sildiğim zaman tertemiz oluyor canlarım. Özel bir şey yapmıyorum. Bazen hani ovuyor musun diyenler var. Elimden geldiğince de arada bir ovmaya da çalışıyorum vakit buldukça. Ovup da kurulayınca da güzel oluyor.
Vallahi ben yemek yemeyeceğim. Nail'le Ali'ye de aman Ayaz'a Ali'm gitti de yumurtalı çörek istediler çayın yanında. Onu yapacağım. Akşamları azalttım artık canlar. Kilo aldım evet. Birkaçımız yazmış. Kilo mu aldım diye aldım. Almaz görmez olaydım. Bıraktığımız zaman gidiyor kilolar. Alıp başını gidiyor canlar. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor. Az yediğimiz zaman hemen veriyoruz. Mesela bugün hiçbir şey yemeyeceğim. Sizlere de hani paylaşacağım bunu. Şöyle. Sıra geldi burayı yerleştirmeye. Bu bölümü de çok seviyorum. Böyle yavaş yavaş işleri yapınca inanılmaz içim rahatlıyor. Dün Adalet yengemle konuştuk. Bütün dolap içlerini aynı gün indirmiş. Silmiş kapaklarını falan ne güzel. İçlerini de silmiş. Bitirmiş mutfağını. Ben de önceden öyleydim canlar. Şimdi yapamıyorum. Çok üzülüyorum. Adalet yengeme de sevgilerimi gönderiyorum. Ne güzel vallahi hoşuma gitti. Ben de o güç yok. Hepsini indir. Tekrar bindir. Yok yani. Yavaş yavaş. Hem gücüm yetmiyor hem de yapmak da istemiyorum. Belki hani çabalasam, akşam bile başlasam daha rahat yaparım. Gündüz niyeyse bir türlü fırsat olmuyor bana. Ya da kendimi öyle adapte etmiyorum. Mesela ben bu işi 2 saatte, 3 saatte bitireceğim dediğim zaman insan kendisini öyle adapte ederse bitiriyormuş. Ben yayıyorum da yayıyorum işi. Zamana yayıyorum da yayıyorum. Bacınız öyle yani. Yapacak bir şey yok. Ama biz işi kovalamayalım, iş bizi kovalasın. Çok şükür halimize. Aktı yok, koktu yok. Bu arada diyemedim yine bak. Bu arada halıyı da serdim. Sizlere göstereceğim şimdi. Lekeli olan yeri. Öyle çok aşırı bir lekesi yok. Bakın tam da şu açık olan kısım böyle hafif sararmış. Bayağı lekeyi çıkardı. Çok aşırı sarısı kalmadı ama altında falan da öyle aşırı bir sarı yok. İnşallah o da gidecek canlar. Yatarken sileceğim hani ayağımızı basmayalım diye. Öyle. Çayımızın suyu da kaynadı. Hemen demliyorum. Ben de çay içeceğim. Şöyle. Çaydanlığımı da makineye koydum. Azıcık da şey döküyorum. Domestos.
Geçen gün birisi yazmış, tabii ki bazı şeyler yolunda gitmez. İşte İsrail'in mallarını kullanıyorsun falan diyerek de. Gerçekten elimden geldiğince almamaya çalışıyorum. Hani onların ürününü bildiğim zaman almıyorum kesinlikle. Ama elimde olanlardan hani çöpe atacak halde değilim. Kullanıyorum. Birkaç malzemeleri var hani stokladığımız. Domestos olsun, Cif olsun, çok seviyordum hani o ürünleri. Ama şimdi almamak için elimden gelen özeni gösteriyorum. Elimdekileri de kullanıyorum canlar. Hani o yazan kişi için buradan cevap vermiş olayım. Atmadım elimdeki ürünleri, kullanıyorum yani. Şimdi şu bardakları da boşaltayım ben. Bardaklarımı yalnız makinem çok çiziyor. Nail de geliyor. Kabak tatlısı yapacak herhalde.
Hey!
Efendim. Nail kabak getiriyor. Herhalde kabak tatlısı yapacak.
Gösterme arkadaş, ben çekeceğim onu.
Biz bu kiloları zor veririz.
Şuraya hayvanlar burada ya.
Vallahi zor veririz canlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Ahırdan çıktım.
Kaldıralım şöyle. Kaldır.
Ahırdan çıktım.
Kamerayı kaldır.
Şimdi elimi yüzümü yıkayıp kabak doğrayacağım.
Gel gel. Gel.
Vlog çekeceğim arkadaşlar size.
Gel bakalım buraya. Ne yaptın? Nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel. Hayat şahane.
Ne tatlısıymış yine.
Kabak tatlısı. Bir tane daha yapalım da yiyelim.
Kabağı hide tadına bak. Hadi bakalım. Ben de çöreğini kızartayım. Çay demliyorum.
Ben bir su sana bir de silin öyle sana zahmet, ben böyle 2 dakikada halledeyim, bir video çekeyim.
Evet canlar, çöreklerimiz şöyle kızarıyor gördüğünüz gibi. Önce yumurtaya bandırıyoruz. Sonra yağ atıyoruz. Sonra çıkartıyoruz ve sonuç gördüğünüz gibi. Ayaz çok seviyormuş. Ayaz. Osman Ergen miydi? Neydi Nail?
Vallahi bir şeydi ama Osman mıydı? Yorumlara baksan da söylesen daha net olur.
2. Evet, bunları şimdi çıkarıyorum. Bunlar oldu. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızarmışlar. Ne yapacağız? Yiyemeyeceğiz şimdi bunlardan. Ben de kıtır kıtır olanı severim. Yumurtasız halini. Şöyle. Yeter herhalde ya. Nail de az yesin. Nail de sobamızı değiştirmeye gitti. Sağ olsun. Şöyle.
Bunu da bunların üstüne dökeyim şöyle. Yumurtalıca az olsun yeter çünkü. Bunlar da böyle olsun canlar. Evet canlar. Bugün de böyle olsun bakalım.
Olsun. Allah yokluğunu göstermesin.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Ne?
Kendime de böyle 2-3 parça kızarttım.
Hani sen yemiyordun?
Yemeyecektim, dayanamadım. Ne yapayım?
Ben daha istiyorum ben.
Her zaman yemek olacak diye bir şey yok. Böyle böyle olsun.
Zaten demek bu.
Hı?
Bu yemek.
Bu da annemin köy peyniri. Biz tadını çok seviyoruz. Anacığım tadın diye bize vermiş sağ olsun.
Ben nasıl yiyorum bu ufak ya. O zaman Derman.
O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Canlar, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.